9. kilimizi de aldık. Şurada bir kişi gördüm. 10. 10. kilimizi de aldık. Lan mermi bitti. Oo!
Killing spree for the blue team.
Abi yapma ya. 12. kilimizi de. Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle yine PUBG Mobile'da yine güzel bir ödül koduyla karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada lütfen abone olmayı, takipte kalmayı da esirgeyeceğinizi düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde karakter ID'mizi yazıp ödül kodumuzu yazmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle karakter ID'mizi kopyaladık, yapıştırdık hızlı bir şekilde. Size hemen ödül kodunuzu kazandırmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şöyle redeem diyelim arkadaşlar. Şöyle yine tekrardan bir yenilemek istiyorum. Bazen doğrulama kodu hatalı verebiliyor biliyorsunuz ki. Şu an verdiği gibi. Evet arkadaşlar, ödülümüz onaylanmış oldu şu an. Evet arkadaşlar, birinci ödül kodumuz bu. Siz de bu şekilde ödül kodunu yazıp ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Yine güzel ödüller bulunca direkt paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane dahi olsa bile hiç beklemeden paylaşmak istiyorum. Siz de bu ödüllerde yerinizi almanızı istiyorum arkadaşlar. Güzel PUBG videoları çekmeye başladık bu arada. Lütfen onları da izlerseniz çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size de yarayışlı bir ödül kodu olmuştur. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki ödül kodlarında, PUBG Mobile videolarında görüşene kadar hoşçakalın diyorum herkese.